115. sorumuz. Daire grafiğinde 2019 yılında bir beyaz eşya fabrikasında üretilen beyaz eşyaların üretim sayılarının dağılımı, 2020 yılında ise 2009 yılına göre değişimi adet olarak gösterilmiş. 2020 yılında buzdolabından 270 adet üretim yapılmış. Şimdi bakın 270 adet 50 azalmış. Demek ki burada 320 adetlik üretim değil mi? Yapılıyor. Bize bulaşık makinesini soruyor. Bulaşık makinesi kaçtır o zaman burada? 160 adettir. Değil mi? Burada bulaşık makinemiz nedir? O zaman 2020 yılında 220 adettir. Şimdi bakın toplamdaki sayı değişmemiş. 30, 60, 90 artıyor. 50, 40, 90 azalıyor. Aynı değil mi? O zaman şunu söyleyebiliriz. 160 adete 40 dereceye karşılık geliyorsa 220 adet kaç dereceye karşılık gelir? Çarparak da buluruz veya kaçta kaçı? 4'te 1'i değil mi? 220'nin 4'te 1'i nedir? 55 derecedir. Bu şekilde de doğru yanıta ulaşabiliriz. Değil mi? Doğru yanıtımız B seçeneğidir.